Alkışlarla uğurluyoruz.
Yine bir araştırmacı yazar ödülü için Sayın Kadir Özbilgin'i huzurlarınıza davet etmek istiyorum.
Kadir'e de size, Kadir Bey'e de size.
Yılın başarılı araştırmacı yazar ödülünü almak üzere.
Evet, basınla uğraştığı için, bir basın mensubu olduğu için yine bir basın kuruluşunun vermesi manidar olur diye düşünüyorum. Kadir Bey'in ödülünü de siz takdim ediniz.
Sayın Kadir Özbilgin, uzun yıllar Ticaret Bakanlığı ve Başbakanlık Hazine ve Dış Ticaret Müsteşarlığı'nda memur, şef ve şube müdürü olarak görev yaptı. Ardından özel sektöre geçti ve yönetici olarak devam etti. Ardından araştırmacı, yazar ve halen Tokat Turizm Tanıtma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı olarak sizlere hizmet etmekte Sayın Kadir Özbilgin. Neler söylemek istersiniz efendim bugüne dair?
Kıymetli Tokatlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Zekeriya Bey'in şahsında e, Tokat Enleri ödülü ekibine teşekkür ediyorum. Sanıyorum bu ödülü bana araştırmacı yazar dalında verdiler. Ama ben en çok, tabii bununla gururlandım. Ama ben en çok demin Teknofest iki bin yirmi beş birincilik ödülünü alan Yusuf Ömer'le gururlandım. Ben ebeveynlerini de kutluyorum. Teşekkür ediyorum tekrar.
Tebrik ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Devam ediyoruz efendim. Yine